Ceyda podyumda. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aman Allah'ım.
Ödevimi yaptım.
Evet, çok çalışılmış.
<laughs> Evet.
Ona uygun dikildi mi yoksa bulabildin mi?
Evet, üzerime özel yapıldı.
Diktirdin.
Yasemin arkadaşım. Çok öpüyorum onu.
Peki.
Denk geldi. Aslında şöyle bir şey, geçen hafta zaten görmüşlerdir. Benim şapkam farklıydı.
Hı hı.
Aramızda anlaşarak Ayşenur'la değiş tokuş yaptık.
Güzel.
<laughs> Bunu da ben böyle kıyafetime.
Bakalım kaç alacaksın bu ödevden?
Bakalım.
Nereye gidiyorsun?
Dress kodu kırmızı olan bir davete gidiyorum ama balo salonunda.
O zaman ders olmuyor.
Balo salonu.
Balo.
Derste çalışmış
Baloda.
Gel bakalım.
olmuyorsun o zaman.
Evet.
Bir de ayakkabı görelim hemen gelmişken detayıyla lütfen. Ayakkabımız da taşlı ve nude. Peki. Evet Sema.
Ceyda, o zaman derste çalışmış olmuyorsun. Çünkü hazırda olan bir elbisene bakıyorsun, aa bu kırmızı benim elbiseme olurdu deyip takıp geliyorsun. Olmuş mu? Evet, olmuş. Güzel gözüküyor.
Hazırda olan bir elbise mi?
Evet, daha önceden hazır bir elbisesi varmış. Kendisi söyledi.
Hazır da değildi. Bunu ben...
Daha önce tasarladığın dolabında olan bir şey değil miydi yani?
Hayır. Hayır.
Şey diyor,
Hayır, sen bu şapkayı aldın, dedin ki bu
Sıfırdan mı yapıldı?
Ben de öyle anladım.
bir elbise yaptırayım mı dedin. Yoksa elbisen vardı, bu şapka bu elbiseye mi olur dedin.
Şimdi burada bir yanlış anlaşılma var. Bu şapka bu değildi. Ayşenur'la değiştik. O da memnun değildi şapkasından.
Tamam, konu o değil.
Tamam, ben bundan
Ben de.
Elbiseyi soruyoruz.
bahsetmiyorum. Elbisen öncesinde var mıydı?
Elbise, hayır.
Şapkayı almadan önce elbise var mıydı? Yoksa şapkayı aldıktan sonra mı elbise
Şapkayı sonra aldım ama benim bu, yani bu elbise için almamıştım açıkçası. Sonra baktım ve kombinledim yani, uydurdum.
Bu elbise vardı.
Sorun ne?
vardı? Tamam, ben de onu söylüyorum.
Sorun ne? Daha yani birkaç gün önce dikildi.
Ama hani öyle bir...
Bak ben hala anlamadım.
Ben de anlamadım.
Çok, hayır ben sana soruyorum. Senin cevabını anlamıyorum. Çok net soruyoruz. Bu elbise hazır mıydı? Var mıydı?
Şapkadan önce evet hazırdı.
Tamam, senin dolabında vardı. Güzel.
Dolabımda yoktu, dikildi, dün gece geldi.
Şimdi o zaman mantığımızı çalıştıralım değil mi? Aa, benim zaten bir kırmızı elbisem var. Ona çok güzel uyar deyip bir takasa girince Burada bir işler kolaylaşıyor gibi oluyor yani.
Ama şimdi böyle
Evet.
Birazcık birazcık kopya çekmişsin gibi oluyor.
olmuyor. Ben bunu direkt bunu hani bunu istiyorum diye de tutturmadım Ayşenur'a.
Bence oluyor.
Bence bir söz hakkı verelim.
Özellikle ben istediğim için yani kendininkinden vazgeçmek durumunda kaldı.
Kim daha çok değiştirmek istedi onu bir söyleyelim önce. Aynen öyle. Şimdi ben de hayır o da onu da kombinleyebilirdim ki onu bana Güzide Hanım çok yakıştırmıştı
Ben onu çok beğendiğimi söyledim.
Kombinleyebilirsin zaten.
mesela.
Bunda bir problem yok ama şey gibi
Onu da ben kombinleyebilirdim.
Hayır, şunu da sorduğumda sıfırdan diktirdim elbiseyi dedin.
oldu.
Ama evet üzerime göre yapıldı.
Dolapta var dedi sonra.
Bak üzerine göresi başka. Sıfırdan gidip kumaşı seçip işte yani şapkaya göre ha ben bunu aldım buna göre bunu şöyle giyerim falan.
Öyle değil.
Öyle gibi bir algı oldu.
O aklımda inanın yoktu.
Biz böyle ha
Bu
Ha, öyle gibi
niye sordum?
şapka,
bir algı
Sıfırdan
bu
olduğu için
zannettim ben.
elbise dikildiğinde ben bu şapkayı hayal ederek zaten şey yapmadım hani bunu kombinlerim diye.
söylüyorum. Tamam, bunu sorarım ama öyle bir algı olduğu için ben bu soruyu sana sordum.
Sonra değiş tokuş yapınca
Evet, güzel gözüküyorsun Ceyda ama çantandan emin değilim. Ayakkabıların da çok güzel. Ayakkabınla uyuyor ama ayakkabılarını görmediğim için böyle bütün baktığımda
yani süet kaybolsun istedim.
yani mesela takının olmaması çok hoşuma gitti.
Ayakkabılarımla aynı renk.
Çünkü zaten şapka tamamlıyor.
Bu elbise çok ince bir çizgide. Buna zaten takı takarsam bence çok fazla demode ve abiye abiye olacaktı.
Olmazdı, evet. Çok güzel gözüküyorsun.
Zaten burada bir takım var benim.
Burada zaten en çok seni beğendim ama çantandan emin değilim ama çanta içinde de puan kırmayı düşünmüyorum.
Teşekkür ederim.
Çünkü çok güzel yani. İyi gözüküyor.
Teşekkür ederim.
Vanya.
Benden kır.
Ben aslında seni çok beğendim. Söylemiştim de sana.
Aslında ne acaba? Ne
Sen de benden kır.
Aslında diye başlıyor.
gelecek bakalım.
Ya ama şey çanta o havanı bozdu.
Sen de benden kır.
Çünkü çok havalısın. O şapka, elbise oturmuş. Ama çantayı hiç beğenmedim bu kombininde.
Yani bence olmadı değil ama bir tık küçük olabilirdi belki.
Ben beğenmedim ama havan çok güzel. Çok havalı görünüyorsun.
Ama zannetmiyorum bu elbiseyi öldürdüğünü düşünmüyorum.
Dilara.
Aynı fikirde değil.
Ben de çantasını beğenmedim ama şapkan, elbisen çok zarif görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Peki bu elbiseye şapka takacak mıydın bugün? Şapkayı.
Hayır.
Ha, tamam. Güzel olmuş.
Bunu ben tek giyecektim. Şapka da olunca üzerine uydu, yaptım.
4 artı 1 var burada.
Teşekkür ederim.
Çantayı hiç beğenmemiştim. Ama o kadar güzel kombinlemişsin ki yani onun için kırmayacağım.
Teşekkür ederim.
Ceren de 4 vermiş.
Evet. Ben içeride bayıldım ama çanta olmamış. O yüzden kırmak zorunda kaldım ki dedim bugün kıracağım.
Peki hazır mısın?
Yo, içeride bir şey demedim. Hazırım efendim.
Ya genel olarak kıracağımı söyledim.
Teşekkür ederim.
Sohbet ettik yani.
Ya bu kombinime bu şapkayı bir puan kırarak harcadınız ya. Bu hafta benden gerçekten çekeceğiniz var. Teşekkürler. Bir daha boldan puan asla dağıtmıyorum.
Hoş geldin Ceyda.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Şimdi orayı böyle bir tehdit ederek geldin. Bir daha benden <laughs> çekeceğiniz var diye. Şimdi biz de şimdi sana düşük puan verirsek ne olacak?
Yok sizi hayır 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 asla.
Bize bir şey var mı? Hı.
Ya sadece bu şapkayı ilk kombin, yani ben yaptım kombinlediğim için ben olsam onlardan kırmazdım ufak. Hani olmaz bir çanta değil.
Ama şimdi onların da kırma sebepleri var tabii ki.
Tamam çok.
Biraz yani ona empati yapman gerekiyor diye düşünüyorum.
Ben de bu hafta çoğu kişiden görmedim birçok şeyi Güzide Hanım. Ama görmek gerekiyor demek. Neyse. <laughs>
<laughs> Şimdi Ceyda'cığım çok güzel gözüküyorsun. Öncelikle onu söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Elbise inanılmaz yakışmış sana. Tam vücut hatlarını çok güzel göstermiş. Şapkayı da çok güzel kullandığını görüyorum.
Teşekkür ederim.
Saçların da çok güzel. Makyajın her zamanki gibi çok böyle fresh bir görüntün var. Ayakkabını bir görelim mi?
Tabii.
Ayakkabı, tamam. Ah, çanta olmamış. Çantayı ben kırmızı isterdim. Yani kırmızı bir şekilde inmesini isterdim kıyafetin böyle. Hiçbir renk görmeyelim. Başka hiçbir renk görmek istemezdim kırmızı dışında.
Bence taş hala olur çünkü ayakkabısı taş.
Evet, bu Joker çantamız.
Ama ayakkabıdan da olmuyor ki hayatım.
Ayakkabıdan
Gold mu?
Sarı gold değil mi?
Nude gold, evet.
alame değil
Lame mi
Ya yine de bir şey
mi?
gold mu?
istiyor ya. Bir şey istiyor. Ona bakabilir miyim? Deri mi o?
Evet, daha şık oldu.
Yani mesela evet, yani mücevher çanta da olabilirdi tabii ki.
Ve
Çantanın rengini de ben bu arada, yani rengi çok güzel, başka kombinlerle kullanabilirsin ama kırmızıyla çok yakıştıramadım.
ayakkabıyla hani şey diye. Aslında ben de çok emin olamadım ama yine bence çok bilmiyorum.
Onda gold var belki bu.
Gold var, gold.
Gold var. Bu daha iyi sanki. Evet. De.
Evet, evet, evet.
Daha iyi de.
Yok, çanta yap.
Daha iyi.
Çantanın boyutundan ben de şey, belki yarısı kadar olsaydı.
Ama çok güzel görünüyorsun Ceyda'cığım.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Şapka taktığın için teşekkür ediyorum. İlk olarak takan sen oldun ve müthiş bir kombin yaptın elbiseyle. Ancak böyle bir sade elbise bu kadar gösterişli şapka takar.
Teşekkür ederim.
Şapka, elbise harika. Çantaya gelince star şapkada. Artık üçüncü renk yapmayacağız. Demek ki kırmızı çanta tekrar süet ya da mücevher çantada olabilir.
O yüzden.
Taştan, kırmızı taşlardan, o bizimki banko çantanındaki sadece kırmızı taşlardan. Çünkü aksuarları da kullanmadın. Sadece şapka olarak aksuar kullandım. Ben onu sevdim.
Evet.
Temiz bıraktın.
Evet.
Beğendim. Ama çantanın çok klasik ve spor kaldı. Burada görünce dedim bayıldım bayıldım arkanda ama çantaya görmedim.
Evet, çantada ben de çok hani olur mu olur ama çok içim ısındı mı itiraf edeyim, evet.
İşte dedim ya, güzel bir yemek yapıyoruz ama tuz unutumuzda zamanda o yemek tadı kayboluyor.
Evet. Olsun. Ben yine iyi hissediyorum elbisenin içinde.
Tekrar sen çok güzelsin.
Çok çok güzelsin, evet.
Teşekkür ederim.
Ya bugün bu puanı sana hiç vermek istemedim.
Biliyorum. Ben de istemedim. <laughs> Teşekkür ederim.
Ceyda'cığım çantayı tekrarlamayacağım, katılıyorum. Ama o ayakkabıyı da burada harcamışsın. Mükemmel bir ayakkabı. Onu sonra tekrar giy.
Bu ayakkabıyı ben bir daha cuma şıklığında kullanacağım.
Lütfen. Onu görebileceğimiz bileğin açık bir elbiseyle.
Daha kısa bir elbiseyle. Evet.
Lütfen tekrar görelim.
Evet. Yapacağım.
Ben çantanın haricinde boynunun boş olmasını da sevmedim.
Bunu söyleyeceğinizi biliyordum. <laughs> Şöyle ki yani bence bu elbise benim fikrim hani çok takarsam biraz demodeye kaçacak gibi boş bırakmak istedim.
Modern oldu.
Ivana sevmez, ben severim.
Modern dursun.
Ben bugün bile bir su yolu taktım.
Doğru tabii hepimizin fikri.
Son anda çıkardım. Yani normalde takarım.
Ben çıkartırdım sana. <laughs> Eğer görürseydim.
Yok, taksaydım çıkarmazdım da.
Ben çıkartırdım.
<laughs> Zorla.
Zorla.
Elbise çok abiyeleşmesin diye yaptım.
Yok, yani ben buradan baktığımda boş duruyorsun. Ben bu boşluğu kadında sevmiyorum.
İncecik bir şey bile olabilirdi belki.
Bu su yolu bunun için,
Şapkada.
Ama modern böyle.
şapkan başka bir şey. Yani bu dekolte gece mücevhersiz olmaz. Mücevher gerçek olur, olmaz.
Allah'ım 2 puan kırılacak yine cuma şıklığımdan 3.
Hayır, hayır. Ben cuma şıklığını takısız asla kabul etmiyorum. Asla. Yani benim için böyle, yani şıklıkta takı olmaması mümkün değil.
Teşekkür ederim.
İstediğin gibi olmadı değil mi?
Olmadı. Bu elbiseyi biraz şöyle beşleyip beşleyip tam puan olsun bir
Küstün. Böyle geçecekti, burası
Yok, öyle
dahaki hafta.
gelecekti, aynı anda kalkacaktı, parmaklar uzanacaktı falan.
tek elbiseyle olsaydı.
Çok iyi hissediyordum çünkü içinde.
Çok da güzel görünüyorsun.
Olsun.
Ama biz artık ilerledikçe detaylarda boğulmak istiyoruz doğal olarak.
Teşekkür ediyorum. Olsun, kötü değil. Yine memnunum. Evet, biraz takıntılıyım biliyorsunuz.
Bilmem mi ama böyle bir de gerginsin de. Takıntı, gerginlik hırsla beraber geliyor tabii ki. 4.6 yarışmacı arkadaşlarından 16.6'da gün puanı.
Teşekkür ederim. Bunu bırakayım.
Tabii ki bırakabilirsin çantayı.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.